Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Hami ile birlikte Broken Bones oynayacağız. Hoş geldin Hami. Evet, şimdi birlikte bu yerden atlayacağız. Aa, dur. Bu arada gördüğünüz gibi ceketimi değiştirdim, böyle altın ceket yaptım. Evet, videoya geçmeden önce like ve abone olmayı unutmayın. Ha, selam diyor. <laughs> Evet, şimdi oyun amacı şöyle: buradan atlayacağız, kemiklerimizi kırmaya çalışacağız. Kemiklerimizi kırdıkça buradaki para seviyemiz artacak. Bazen seviyemiz de artacak. Yani şimdi hazırsanız atlıyoruz. Gel Ami. Yanımıza gel. Gel gel bakayım şöyle. Üstümden çık, çekil çekil. Allah ay. Hakkınızı helal edin. Of of. Of of. Ah, fena kırıldı abi, kırdı ki. Kırıldı, kemiğimiz kırıldı. Bakın şuradaki kemik ne kadar kemiğimizin kırıldığını gösteriyor. Ama şurası fena zedelenmiş. Evet. Şuradan tekrar oynaya basalım. Şimdi baktığımda şurada 26 bin yukarı 7 lira var. Hami sesi kıssana be kardeşim. Evet, Hami'nin sesi biraz daha açık. Evet, şimdi atlıyorum hazırsanız. Peki dur, birazcık daha yüksek atlayalım çünkü yoksa fena oluyor. Şimdi hemen yükseğe çıkalım. Bu arada burada Noob abimiz var. Arda Akif diye. Arda Akif galiba. Şimdi çıkalım abi. Çık çık çık. Evet, hala atlayış yapmaya devam ediyor. Şurada birazcık daha çıkacağım. Çık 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 çık. Yetmiyor galiba kalan boyun. Bakayım. Ah, yetiyor yetiyor. Buradan atlarsa kesin çok fazla kemiğimiz kırılır. Hakkınızı helal edin. Uf. Altı kemiğimiz falan kırıldı şu an. Uf. Fena kırdık abi. Ama o kadar da şey değil, neyse şimdi. Şurada haritayı değiştir var. Bastığımızda böyle yerler var. Paralarımızı bu yerlere açabiliriz. Mesela ben şimdi bunu açabiliyorum. Şimdi basıyorum. Hadi bakayım, şuna basalım. Ana menü diyelim. Play diyelim. Evet, şimdi artık daha yüksekten oynayabiliriz. Yani bakın önceden bakayım. Önceki yerimiz bizim biraz daha aşağıdaydı. Şimdi buraya gelebiliyoruz. Atlayalım şimdi hemen. Burada şurada bir yer varmış. Ama oraya atlamayacağım. Bu arada yerde de bir yer, burada da bir yer var. Neyse, hazırsanız atlıyorum. Al bakayım, Hami de gelsin. Hami gelsin be. Hami gel. Kardeşim.
Geldi mi? Nerede? Heh, burada. Gel şimdi birlikte atlayacağız. Hazır mısın? 1, 2, 3. Allahu Ekber. Evet. Ağaç kafama girdi. Öf. <laughs> Oğlum bacaklarım, ayağım oynuyor. Aa, çünkü şey olmuş, bakın şurası zedelenmiş. Öyle zedelenmiş ki 37 kemik kırıldı diyor. Güzel. Play diyelim, devam edelim. Şuraya çıkmaya çalışıyorum. Bakın şurada bir tane köprü varmış. Oraya gidelim. Bu ne? Bakayım. Bu ne? Ya oğlum delikmiş işte. Hani ilk yerde bir tane delik vardı ya, oraya. Gel hadi. Gel şu köprüye çıkalım. Tabi istediğiniz kadar yüksekliğe çıkamıyoruz galiba. Öyle bir şey var. Çünkü eskiden oynamıştık biz bu oyunu. Onu da anlatayım. Ah, ne oldu oğlum? Heh. Şöyle gelelim. Aa, burada bakayım. Buradan kesin atlarsa kesin bir yerimiz kırılır diyecektim. Aynen gördüğünüz gibi beni yine aşağı attı. Hami ne yapacağız sen şimdi? Ben üçüncü yere geçiyorum diye galiba. Neyse. Geçelim, hakkını helal ediyorum. Hayır, atla bakayım. Ah, kafa sıkıştı. Gidelim hemen şöyle. Bu arada bakın şurada bir turuncu bir tane kuş adam var. Buraya bastığımızda burada türlü türlü şey var. Aktifleşiyor. Bakın mesela havai fişek gibi bir şey geldi buraya. Dur bu arada. İlerlik tablosunu galiba kapatamayacağım. Neyse. Gidelim. Yukarı çıkalım. Aa, o yerde durmayacağım. Hemen atlayacağım yere. Şimdi gidelim şöyle. Evet tamam. Buradan atlayalım abi. Şuraya geçelim de. O kadar yeri ben boşuna mı geçtim abi? Neyse ben hemen yukarı çıkayım, geri devam edelim. Evet. Yine geri geldim. Şimdi hazırsınız atlayalım. Evet burada kesin bir yerimiz kırılır. Diyecektim, kırılmadı. Nasıl? Ah, düştük. Aman aman. Abi güzel bir yere düştük bu sefer ha. Alçak olsa da bir fena bir yere düştük. Ama yine çok bir kemiğimiz kırılmamış. Bakalım bir üçüncü yere geçmek için ne var? Üçüncü yere gitmek için 100k lazım. Evet. Neyse ana play diyelim tekrardan. Şimdi abi gelin bakalım.
Şuradan yine atlamayı deneyeceğim ama fena bir yerden atlamamız lazım. Şuradan atlamayı deneyelim bir de. Bakalım buradan. Oo. Aa, burada bir şey var. 32 tane kemiğimiz kırıldı abi. 32 kemik güzelmiş. Tamam abi, ben buradan birazcık kasayım. Ben burada birazcık kasayım, sonra geri döneriz. Arkadaşlar devam edelim. Evet, az önce öyle bir yerden atladım ki şu anda gördüğünüz gibi 1000 olduk. 1000K. Şimdi gidelim hemen. Şuradaki 3. yerimizi de açalım. Tamam, dur bekle, dükkan değil, dükkan değil. Evet abi, şimdi gidelim. Anam dur ki anam diyelim, play diyelim. Evet abi, hazırsanız gidiyorum. Bakın şuradaki havai fişeği etkinleştirdim. Çok fena bir şey oldu. Baktım bu arada Hami'ye bakıyorum gibi yandan da bilgisayar fena kırılmış ama yine. Evet, şimdi şu üstteki yerine atlayacağız. Bu arada bendeki grafik seçenekleri birazcık daha düşük, gördüğünüz gibi etrafta her yerde mavi yerler var. Ondan kusura bakmayın. Ben değiştiremiyorum bunu. Zıpla zıpla abi, zıpla abi. O dur bekle, dur burada. Burası dördüncü yerin noktası ama. Abi benim kemiklerim burada niye kırılmıyor anlamadım ki ben de. Bekle abi, düş. Busa bakın şuraya geçeceğim ama oradan atlamayacağım. Tam şuradan atlayacağım yere. Aa, gidiyorum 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 gidiyordum. Gidiyordum abi kıl payı. Ay fena kırdılar burada. Uf. Fena kırıldı he. Abi kırılan yerlere bak ya. Bir tane yerimiz yere oynamış. Bir tane kemiğimin. 22 bin, 21 bin almışım. Tamam, tekrar oynayalım. Evet, şimdi tekrar yukarı çıkacağız. Atlayacağız oradan ve fena halde bir kırılma yaşanacak. Bu arada benim 5. seviye olmamız lazım. 5. seviye olduğumuzda zart diye bir şey olacak. Havai fişeği denediğinizde böyle böyle yükseğe çıkıyor, sonra hemen yere batıyor. Öyle ondan güzel bir şey. Tabii onların da bir süresi var yani. Mesela 7 dakika sonra tekrardan aktive edebileceğiz. Allah dur şöyle şöyle.
Allah Allah. Fena Allah. Fena oldu ha. Uf. Abi kafam kırıldı resmen. Kafam 360 dönmüş sanki. Evet abi ben birazcık daha kasayım sonra yine devam ederiz. Evet devam ediyoruz. Şimdi bir yer Hami'ye söylediğine göre bir yer atladığımız zaman fena kemik kırılıyormuş. Orası da burası. Şimdi atladığımızda ne var, dalış yapıyoruz. Gördüğünüz gibi fena kemik kırılıyor. Of. Fena kırıldı abi. Ayaklarım yer değiştirmiş resmen. Evet şu an 11.000 kazanmışız. Bir kere daha oynayalım. Şimdi bu sefer yine şu dağa çıkacağız. Orada oyunu oynamaya devam edeceğim. Oradan atlayıp şuradaki yere düşmek isteyeceğim. Zıpla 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 zıpla. Hop hop. Aa, durdum ne oluyor? Heh. Tam geldi abi. Şimdi yukarı çıkacağız ama tam yukarıda çıkmayacağız yani. Şurada dur, şuralarda bir yerlerde duracağız. Dur bekle, bekle dur. Çıkabilse, çıkalım. Dur bekle, çık, bekle, çık, çık, çık. Heh. Sayılmıyor değil mi? Sayılmıyor. Şimdi bakın şuraya geçiyorum. Uca atlıyorum. Bakın şuraya geçeceğim. Abi gördüğünüz gibi kemikleri kırılıyor. Hop. Of. Kemik fena kırılıyor. Ağacı çarptık. Ağacı çarpmasaydık belki birazcık daha kemiğimiz kırılırdı. Yani Allah'tan neyse yine de bir tane yerimiz yer değiştirmiş. Eklem yer değiştirdi diyor. Tekrar oynayalım. Yani ona güzel bir oyun yani. Rahatlatıyor sanki. Şimdi buradan yine atlayalım. Kafam bu sefer doğru düzgün bir yere atlayamadım ama neyse. Uçlara falan, şu uçlara falan da geçelim. Bir iki kez daha zıplayalım. Sonradan bitiririz. Bu arada havai fişeği size gösterebilir miyim bilmiyorum. Ha tamam, birazcık daha oynayayım şöyle. O sırada yalnız abi güzel gidiyor ha.
Uf. Oh, abi güzel kırıl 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 kırıl. Oh. Kırdık kırdık.
Al kırdım kırdım. Al.
Neyse abi biz devam edelim şimdi bakayım. Aa, bu arada havai fişek gelmiş. Şöyle birazcık kemiğimiz kırılsın. Durmaya başlarsak öyle kullanayım, göstereyim size. Bu da fena kırılıyor. Hayır, bastım abi. Gördüğünüz gibi uçuyoruz. Evet abi, beyaz ışığı gördük. Güzel. Güzel. Evet abi. Gördüğünüz gibi 37.000 kazandık. Yani güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazlasını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet, 20 like gelirse videoyu devam edeceğiz. Yok ya, 20 olmasını bir 5 like olsun. 5 like gelirse devam ederiz. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.